Bir şey tabii, her şey reklamcının yapabileceği bir şey değil ya da kurumsal iletişimin başındakinin yapabileceği bir şey değil.
Tabii.
Sonuçta patronun da o kafaya yakın olması gerekiyor onay verirken.
Doğru.
Yani sadece patronu ikna ettin, ede-, edemedin değil. İşte o, o süreç biraz zor. O dönüşümde o süreç de önemli çünkü.
E, doğru ama yani orada da doğru anlatmak gerekmiyor mu?
Hı hı.
Yani, e, ben hiçbir zaman şunun iddiasında değilim. Markalar sadece vermeli. Daha büyük bir amaç için uğraşmalı değil ki. Bu bir alma verme dengesi.
Kesinlikle.
O dengeyi kurduğunuzda zaten siz markanızın satışlarını, itibarlarını yükseltirsiniz. Ve ben şunu çok net iddia ediyorum. O ekonomik krizler size teğet geçer. Çünkü annelerin o kendi arasındaki sohbet ağı gerçekten böyle C I A'yı kıskandırır. Ee, sizinle öyle bir bağ kurarlar ki en zor durumda ilk onlar sizin yanınızdadır.
Peki markanın alma, alma verme dengesine marka veriyor ama almayı sadece para almak, gel beni satın al değil. Oradaki almayı nasıl, e, kuracak o dengeyi?
İşte onu demek istiyorum. Bugüne kadar hep, e, finansal olarak alma üzerine kurdu.
Hı hı. Satmak.
Satmak üzerine kurdu. Ama bundan sonra gerçekten hayatına girdiği anneyi ve kadını sorunlarını dönüştürecek çözümler üretmek zorunda. Çok basit bir örnek vereyim size. Ee, gelir durumu düşük, Güneydoğu'da yaşayan annelerle biz bir proje yaptık sekiz Mart'ta.
Hı hı.
Ve yaptığımız şey şuydu, bu insanların ekonomik ve entelektüel düzeyleri de düşüktü. Bizim bunları yukarı çıkarmamız gerekiyordu ve projeyi de uzun süre yapmamız gerekiyordu. İki tane markamız gittiler, bu kadınların el emeklerini ekonomiye dönüştürdüler.
Hı hı.
Ee, o bölgede özellikle ekonomik olarak el emeğinizi ekonomiye dönüştürüyorsanız genç yaşta gelin olmuyorsunuz. Şimdi hani anlatabiliyor muyum?
Çünkü isyan edebiliyor.
İşin gidebileceği çok değerli ve çok önemli yerler var.
Evet.
Çocuk gelin olmamaktan kurtarıyor aslında o marka sizi.
Aileye gelir sağlıyor çünkü.
Aileye gelir sağlıyor çünkü. Hani biraz bu hassasiyetleri de gözeterek, e, yaptığımız pazarlama planlarını kurgulamamız lazım.
Ha, o zaman tabii çok güzel bir nokta bu. Ee, sadece sistemden bunu talep etmek, devletten, erkten beklemek, çocuk gelinler olmasın değil artık.
Hı hı. Değil.
Yani hepimizin taşın altına elimizi koyup çocuk gelinler nasıl olmaz? O çocuklar aileye bir gelir getirebilirse babalar da onları başka bir aileye satmaz.
Aynen öyle. Evet. Yani siz annenin entelektüel düzeyini ve ekonomik yapısını değiştirip yükselttiğinizde o kadıncağız da gördüğü bir fiziksel şiddete tepki gösterme cesaretini kendinde bulur.
Hı hı. Hı.
Ya da yetiştirdiği bireyi daha entelektüel yetiştirebilir. İşte illa git doktor ol demez de ressam olabilirsin, sanatçı olabilirsin demeye başlar.